Bunun böyle en büyük sebebi ne olabiliyor acaba? Mesela yani hayırlı bir iş var. Bunu yapsam güzel olur ama boş bir şey tercih ediyorum. O esnada onu yapmıyorum yani.
Kim sevmiyorsa seni engel olur sana. Kim seviyorsa seni yardımcı olur sana. Kim sevmez bizi? Baş düşmanımız şeytan. Onun için işi budur. Hem de askerleri var, ins ve cin. Senin üzerine bırakmış. Sen istersen istiyorsun bir güzel iş yapacaksın. He? Önce cin adamlarını gönderir. Vesvese ederler sana. Ya oraya geçsen böyle olur, buraya geçsen böyle. Gel oraya gidelim, gel buraya gidelim. Ondan sonra işlemesen insi gönderir sana. İns kimdir? Şeytan adamıdır. Senin gibi kardeşin, arkadaşın gönderir sana, fiziksel dokunur sana. O dokunamaz fiziksel. Manevi. Bu sefer fiziksel. Ya gel elinden tutar zordan seni filan yere götürür. Anlatabildim mi? Onun için çok insan güzel iş yapmak istiyor ama hep temennide kalıyor. Onun için Hasan Basri Allah rahmet eylesin. En büyük tabi imandır. Diyor iman temenniyle değil. Ben temenni beleyle değil. İman kalpte yerleşir, azalarda onun izi çıkar. Yani iman nedir? Allah'ın emirlerine iman etmektir. Önce Allah'a, sonra yap yapmayı yerine getirmektir. Ben bunlara inanıyorum. Bak burada dersini de yapayım. Ama bunları dediğimin hiçbirisini yapmasam ne yazar benim platimde? Cehennem yazar. Ama sen çoğunu bilmiyorsun. Bir iki şeyini duydun, yaptın. Senin için terazide hasenat yazar. Ondan dolayı biz ne yapacağız? Doğru bildiklerimizi himmetle yapacağız. Şeytan dinlemeyeceğiz. Evet. Yani en büyük mesele şeytanın vesvesesidir. Onun için Allah Teala diyor ey iman edenler şeytanın adımlarını la tettebi'u hutuvatiş şeytan. Şeytanın adımları var. Sinsice gelir yavaş yavaş. Birden sen elinden tutup gel benim demez. Dersin sen şeytansın. Yavaş yavaş gelir. Sındıra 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 sındıra. Onun için ne demişler? Bir kadınla Resulullah diyor bir erkek bir araya gelse üçüncüsü şeytandır. 1 artı 1 2. Bu yanlış kabul etmez. İnsan tarihinde. İslam'dan önce de öyledir. İslam insaniyet tarihinde. Ama şeytan gelir senin ya doğru diyor. Doğru diyorsun. Böyledir. Ama sen bu olar için sen inanıyorsun. Bir kadın senden soru sordu dini. Onu öğret. Telefonda öğret. Ondan sonra geldim hocam ben anlamadım yüz yüze, yüz yüze. Hocam bana Kur'an okut. Olmuyor. Kur'an okutursun. Ondan sonra seni oyuna çeker. Ne kadar hoca var Kötü günahlara düşmüş kadınlarla, sibyanlarla şeytan oynuyorlar. Bak kendimizi deve kuşu gibi yapmayalım. Var. Neden var? İşte o adımlardır. Adımlardan bizi günaha sokar. Allah şeytan adımlarından hutuvatı ve hatarati. Hatarat nedir? Kötü düşüncelerden, kötü fikir üretir sana. Bunu böyle yap, bunu böyle yap, bunu böyle yap. Bir de hafiflettirir. Ya dersin ben geçsem böyle yapsam, bunun etkisi, tepkisi, getirisi, götürüsü böyle olur. He? Götürülerini senin için böyle güzel şey eder, getirilerini sana hafifler, küçümser, o zaman hafif alırsın. Bunu da alimler diyorlar, ne zaman anlarsın? Bir tane intihar ediyor. Gelir hayatla memati ikisi dengeleşir. 50-50 olur diyor. Belli belli. Ondan sonra ne diyor? Öyle psikolojisini bozar ki ondan sonra diğer ya at kendini. At. İnsanlar bak seni bekliyor. Ondan sonra senden sonra konuşurlar. Öyle konuşur. O adam o zaman şeytana uyar atar. Ama yoldayken saniyeler sürer tabi anlar. Ah diğer ben oyuna geldim. Ne? Ben öldükten sonra ne deseler kıymeti var. Ki bazıları aynen bunu anlattı. Attılar, kurtardılar mesela. Anlatabilirler bunu. Böyledir. Şeytan gelir senin küçültür meseleleri. Evet.
Hocam mesela çocuk doğduğu zaman akrabaları ona yakın çevresi işte altın takıyor, ne bileyim para veriyor, hediye falan. Şimdi bu hediyeyi çocuğun annesi babası alsa, harcasa, öyle bir harcama hakkı var mı? Diyelim harcadı. Büyüyünce çocuğa verme mecburiyeti var mı? Bak sana şu kadar altın verdiler, şu kadar para verdiler de şimdi biz sana bunu verelim, senin hakkın gibi.
Şimdi bak bir tanesi gelmiş Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem soruyor. Ya Resulallah diyor ben babama bu kadar para veriyorum ayda diyelim. Bu kadar mal veriyorum. Bu kadar zaman ayırıyorum. Diyor sen ne diyorsun ya? Ne dediğini duyuyor musun? Sen ve malın babanındır. Anlatabildim mi? Yani şimdi baba parası yok ama evlat büyük olmuş para kazanıyor. Sen ve malın babanındır. Yani babanın hakkı var senin malında tasarruf etsin. Anlatabildim mi? Sen ve malın babanındır. Sen neden bahsediyorsun? Onun için o baba seni yani sebep oluyor her şeye. Ana da kuzay taşıyor, baba koşturuyor, sen ayakta duruyor. Sana hediye gelmişse tabii o babanındır. Senin değil. Anlatabildim mi? Yarın başkasının çocuğu olur sen götürmezsin onu. Yani. Baba götürür onun yerine karşılığını verir.
Yani böyle bir hakkı yoktur çocuğun. Anlatabildim mi? Ha, hakkı ne de var? Çocuğun mirasta var. Baba öldü. Malı ne kalmışsa o Allah'ın hakkı var. Onu kimse mahrum edemez. Baba bile ben öldükten sonra bu çocuğuma vermeyin. Bu ateşten gömlektir. Diyemez. Anlatabildim mi? Hatta günahkar olsa. İlle kafir olsa ayrı. Günahkar ise ayırt edemez. Ayırt etmek için ne yapacaktır? Bazı alimler demişler olur. Mesela iki tane evladı var. Biri talihtir, biri salihtir. Kötüdür, iyidir. O zaman ben bu malımın çokunu bunun adını yedim böyle olmaz. Ne yaparsın? Buna hayattayken bir ev ikram edersin. On etmez. Öldükten sonra yarı yaratsalar o biraz daha fazla. Ondan fazla yapamaz. Onun için bu konuda bir de baba yani kimseyi istemez. Kimse ondan üstün olsun. İnsanoğlu illa evladı ondan üstün olsun. Yani bu kaidelerdir. Bir de baba yani amca olsa baba yerine o ne yapar? Onun hakkı yoktur. Mal onundur, evladındır. Baba sen vekilsin bu konuda. İdarecisin. Senden bir şey çıkmaz ondan. Anlatabildim mi? Manevi babasın, maddi değilsin. Evet.
Var mı soru? Hocam buradan bir soru vermişler. İblise diyor kim öğretti? O Allah'a karşı çıkmayı diyor. Soru buradan gelmiş.
<laughs> Şimdi bu sünnet kevniyedir. Allah Teala bir şeyi kurmak için sistemi başlangıcı var. Allah Teala tabi iblise kim öğretti? Onun sebepleri var. İblisten önce yer üzerinde sahih rivayetlerde vardır. Allah bazı mahlukatlar yaratmış. Onlara da isyanı kim öğretti? Anlatabildim mi? Ama o önemli değil. Sebebi nedir? İblis biliyoruz salih bir kuluydur. Öyle salih idi Allah'ın huzuruna kadar çıktı. Ama neden birden talih oldu, kötü oldu, isyankar oldu? Bir de isyankarların imamı oldu, önderi oldu. Lanetlendi, rahmetten kovuldu. Sebebini gösteriyor. İllet buradadır. Yumurta tavuktandır, tavuk yumurtadan mesele bu çıkmayan bir şeydir. Kim öğretti önemli değil. Ne öğretti ona? Sebep nedir? Aklı. Aklı. Aklı, İblisin aklı sebep oldu. Neye? Yani Allah-u Teala'yı bıraktı, kendi aklına güvenerek Allah'ın emrini Mercek altına koydu. Allah dedi secde yapın. Bak melekler şimşek yere kapandılar. Onun için bir insanoğlu Allah'ın emrini yerine getirse bu dünyada, o dünyada meleklerden olur. Ama Allah'ın emrini yerine getirmedin akıl mantıkla şeytanla olur. İblisle. İblis getirmedi. Niye getirmedi? Ben aklım diyor ki ben ondan daha güçlüyüm. Çünkü ben ateşten yaratıldım, o toprak. Toprak nedir ya? Biz biliyoruz, kaide kuraldır. Güçlü zayıfe tapmaz. Zayıf güçlüye tapar. O zaman bu emrin yanlıştır, gözden geçir. Allah Teala sebebini biliyor. Ama bu senaryoyu niye aktardı bize? İbret olsun, ders çıkartalım. O zaman sen rahmetten kavruldun. O da biliyor Allah kavsa bitti daha. Emirler kattıdır. Ne yaptı? Hala ısrar ediyor. Aklı hele diyor ısrar ediyor. İspat et Allah için. Ben doğruyum. Bu Adem var ya benim bizden daha mükerrem kıldım bunu. Hem elinle yarattın özellik hem de ruhundan üfledin. O canı verdin ona, kendini nispet ettin ikram için. Hem de bize dedin ona saygıdır, secde saygısı yapın. Ben ispat ederim bu Adem oğlu, bu Adem boştur. İçi gibi boştur. Çünkü Allah yaratırken içine girip çıkıyordu. Çamur çamur. Tabi bazen şimdi akılcılar bize alay ederler. Bunlar neden bahsediyorlar? Biz buna inanıyoruz. Çünkü sahih senetle gelmişse inanırız. Teknolojiye de inanırız, buna da inanırız. Bu yine çatışmıyor. İspat edeceğim. İsrar etti. O zaman pazarlık oturmaya kalktı. Allah'ın hikmeti gereği sünne kavniye cereyan etsin diye pazarlığına isticabet etti Allah Teala. Ne istiyorsun? Beni öldürme, senin için ispat edeceğim. Tamam. Öldürmeyeceğim. Dünyanın sonuna kadar kalacaksın. Sana uyanlar da sen de cehenneme yaşasın. Kaç tane uyacak ona? Binde 999 tane. Onun için Allah Teala kıyamet gününde diyor ki iblisin zenni sizde doğru çıktı. Dedi bunlar boşlar, boş oldu. Bunun değeri nedir? Değeri Allah'ın ziyafeti çok enderdir. Her adam böyle kolunu sallana. Cennette ben gideyim. Bir küçük iyilikten, bir küçük bilmem neyle. Hayır. Allah'ın ziyafatını hak eden kulu gider. O da binde bir tanedir. Tam elenir, tam sağlam, o gider. Allah bizi onlardan eylesin.
Hı.
Umut ediyoruz. İnşallah.
Bu da temenniyle değil, onların amelleri nedir? Onları yapmamız lazım. Dilden değil, fiildendir. Evet. Velhamdülillahi Rabbil alemin.